Tom Newington'a sahip olduğu sıra dışı oyun makinesine dair keşfetmek için
Evet arkadaşlar, bugün satranç videosu çekiyoruz size. Bademim e, yedi yaşında var, var yok.
Ya yedi değil.
Yani altı yaşında, altı buçuk yaşında satranç oynamayı biliyor.
başka neler yaptığını öğrenmek istiyorum. Bir de Chicago'da başka ürünleri var mı merak ediyorum.
Çok iyi bir satranç ustası. Şimdi satranç taşlarını size dizecek.
Bundan dolayı Jeff adında biriyle görüşmek için Londra'ya geldim.
Bengisu, hadi hadi diz bakalım.
Umarım aradığım cevapların hepsi onda vardır.
Ama hangi yapsın olsun?
Tam siyah benim.
Jeff Harvey, oyun makinelerini
Tamam be.
Hadi bakalım satranç taşlarını diz de bir görsünler.
sevenlerin uğrak yeri olan otelin müdürü. Oyun makinelerine ve onların tarihlerine dair bilmediği pek bir şey yok.
Ee. <laughs>
Kaleyi koydu, atı koydu, fili koydu.
Jeff. Hey, merhaba.
Gördüğünüz gibi doğru diziyor.
Nasılsın dostum? Ha, iyiyim, çok memnun oldum. Ben de. Mükemmel.
Zaten benim tabletimde de satranç oyunu var.
Ben Chicago Coin'in mükemmel basketbol semtini aldım.
Ne yapıyorsun?
Ona dair bir bilgin var mı?
Tamam. Bu kesinlikle hayranlık verici bir makine. Gerçek bir klasik. Onu duydum ama hiç görmemiştim.
Acaba satranç oynamayı bilenler var mıdır?
Aa, şu an çalışmıyor. Birçok sorunu var.
Satranç oynamayı bilen çocuklar belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum ki.
Hala Amerika voltajın oyunda. Epey hasarlayacak.
Bu sıra
Vardır vardır ya.
Vardır tabii canım.
dışı yakın zamanda gelmemiş değil mi?
Emin olmasınlar.
Hayır, çok uzun zamandır buradaymış Jeff. Bu Amerikan üssünden veya benzer bir yerden
Ben yani sana bakmıyorum çünkü biliyorum.
Biliyorsun, al bakalım.
gelmiş olabilir mi?
Ya.
Çok iyi bir tahmin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi diziyor taşlarını.
Çünkü Amerikan üslerine çok sayıda oyun makinesi geldi.
Nasıl dizileceğini biliyor.
Evet, kesinlikle haklısın.
Fil nereye konacak, at nereye konacak, vezir nereye konacak.
Çok iyi bir fikir. Chicago Coin ne zaman üretime başlamış?
Neleriyle ünlüler, ne yapıyorlar?
Sadece bir kere gösterdim ve öğrendi.
Chicago Coin çok sayıda oyun makinesi yaptı. Birçok pinball makinesi ürettiler. Bir eğlence makinesinden çok bir kumar aracı olarak görülüyordu.
Aa! Peki İngilizce bir adam var mıdır?
Yasa dışı
İngilizce mi?
Ha?
şekilde
Evet.
Bilenler var mıdır?
Evet.
yatırımları oluyordu. O zamanlar yasalar kumar oynatmayı yasaklıyordu.
Evet. Hemen size kısa bir oyun gösterelim.
Yani bu yasaklar zamanında olmalı.
Ondan sonra bilmeyen arkadaşlar da
Peki yasaklanmış mıydı?
Evet, sanırım Amerika onun birçok
satranç oynamayı öğrenmiş
Dişim ağrıyor.
eğlencesi bizim düşündüğümüzden çok daha
olsunlar.
Dişim ağrıyor.
Bade.
korkutucuydu. Chicago Coin, Chicago'da
Dişini ağrıyor. Tamam.
Çünkü düşüyor.
Eyvah.
üretim yapıyordu ve orası çetelerin, mafyaların Bundan dolayı oyun makineleri çok endişe verici ve korkutucuydu.
Bade. Şimdi taşı oynamadan önce o taşın ismini ve nasıl hareket ettiğini de bize izah et.
Chicago Coin bundan dolayı farklılaşmak zorundaydı ve kötü imajı olmayan insanları çekecek, kumar aracı görülmeyecek oyun makineleri üretmek istediler.
Bu piyon. Bunların hepsini yaparken bunu yani bir tanesini yaptı.
Tamam.
Bir tane gidebiliriz, üç tane gidebiliriz ilk başladığımızda.
Ben değeri konusunda biraz takıldım çünkü kıyaslayacak
İlk oyunumuzda diyor ki iki kare gidebilir.
Böyle
Nadide bir
böyle
Piyonu ilk.
parça.
yapabilir. Ama sonra böyle bir tane gidebilir.
altı yedi bin sterlinden bahsediyoruz çünkü koleksiyon yapan
Vay canına.
Bunların hepsi aynı.
insanların başka bir yerde bulamayacağı
Evet, piyonların hepsi aynı.
Hepsi iki tane gidebilir.
muhteşem bir parça.
O zaman hemen oynayalım. Bir piyon oynayalım.
Jeff, sana büyük saygı duyuyorum.
Bir dakika. Bu
Büyük bir zevkti.
burada
Çok
Ah, teşekkür
olduğunda
memnun oldum.
ederim. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
gidebilir böyle. Ama boş olduğunda, burası önü
Seninle konuşmak, bu olayı öğrenmek çok
Yakında
boş
heyecan
görüşürüz.
olduğunda
vericiydi. Evet, <laughs>
On penimle birlikte geleceğim,
gidebilir.
harika. Görüşürüz.
merak etme.
Burası boş
İddialı
Hadi hoşça kal.
olduğunda gidebilir.
değilim. Çok teşekkürler dostum.
Her yere gidebilir ama
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
boş olduğunda
Çok heyecanlıyım çünkü bu makineyi doğru şekilde restore
gidebilir.
Kaleyi diyorsun değil mi?
edersem
Aha.
Evet, doğru.
çok nadir bulunan ve çok güzel bir
Ve bu da çapraz gider.
Fil.
makine olduğu için epey büyük bir kar
Evet, fil.
Çapraz gider.
Bu da at.
Böyle olmasını hiç beklemiyordum doğrusu.
Tabii gidebilir.
At nasıl gidiyor Bade?
Gerçekten şu anda çok
Ee, L şeklinde.
Bir gösterebilir misin?
heyecanlıyım.
<laughs> Yani üstünden de Seçim geçebilir.
Anglesey'deyiz.
Böyle.
Gördüğünüz gibi L şeklinde gidiyor.
Böyle.
Martin, sandalyenin oturma
Evet bakın.
Böyle.
Bade size izah ediyor
kısmının altındaki yapıyı
Böyle.
L'yi.
<laughs>
Evet.
Sandalyeyi kaldıralım.
Peki
Evet.
Bu ne?
o neydi?
Yani bunu adını, bu su için adını çok unutuyorum.
Şuna bakın.
Ben de unutuyorum. Hangisi şah, hangisi vezir bilmiyorum ama bir tanesi sen söyle.
Yaylar yeniden oturma kısmını yukarı kaldırıyor. Artık restorasyon işleminin son aşamasına geçilebilir.
Bir tanesi nasıl hareket ediyor, bir tanesi nasıl hareket ediyor.
Kabartma derinin rengi geri getirilecek.
Bu ikisi her yöne gidebilir.
Alt kısmı çok silik. Renklerini büyük ölçüde kaybetmiş.
Ama bu bir tane gidebilir. Bu her yöne gidebilir.
Yaldız büyük ölçüde gitmiş.
Evet, sınırsız kare gidebilir.
Ama mesela şuraya gitti.
Bugün onu bir parça geri
Hı hı.
Böyle önü boşaldığında.
kazandırmaya, deriye biraz canlılık katmaya çalışacağım.
Ama burada sonra tamir gidebilir böyle.
Bunun için altın renkli boya kullanıyor.
Evet. Ama diğeri sadece her yöne bir kare gidebilir, değil
Boyayı kendi dönüşü bir alet
Evet.
mi? Doğru. Bravo.
Sadece kabartmaların tepelerine dokunmam gerekiyor.
Ve bunu yedikten sonra oyun bitiyor.
Bunun için bir çamaşır mandalının ucuna yerleştirdiğim keçeyi
Bunu yedikten sonra oyun bitiyor.
Evet.
kullanıyorum.
İşte. İşte.
Evet.
Böylece sadece
<laughs>
Aynen.
kabartmaların tepelerine
Hadi başlayayım.
Başlayalım.
dokunabileceğim ve boyayı sadece o noktalara sürmüş olacağım.
Hemen ben piyondan şöyle iki kare oynadım. Oo. Piyondan bir kare oynadım.
İşte böyle. Bu şekilde. Sadece kabartmalı kısımların uçlarına dokunuyoruz.
Sen de düşünüyorum bir dakika. Ya bu şalak bu da bana böyle yapıyor.
Ben sadece o noktalara vurgu yapmak istiyorum.
Ne dedi?
O kısımların üzerlerinden hafifçe geçiyorum.
Ee,
Böylece o noktalar daha belirginleşmeye başlıyor.
hiçbir şey yapamaz.
Martin yaldızlı kabartma derinin çok yıpranmış olduğu alanlarda renkleri daha da derin uygulamak için geleneksel fırça yöntemine geçiyor.
Evet. Şuradan ben hemen direkt atımı oynayacağım. L şeklinde bir hamle yapacağım.
Beni yiyebilirsin.
Harika görünüyor. <laughs>
Hayır,
Yiyebilirim.
Her şey güzel görünüyor.
hayır yiyemezsin.
Yiyemem, evet.
Bence doğru yönde ilerliyoruz.
Çünkü e,
Eyvah, Begüm çıkıyor.
Bu oldukça yaratıcı bir çalışma oldu.
Çabuk.
Umarım bittiğinde
<laughs>
Begüm bunu görürse mahveder.
Karen sonuçtan memnun kalır.
o zaman
Kapatalım mı? İzah ettik.
Buraya geldiğinde ona bundan söz edeceğim mutlaka.
Nasıl oynandığını izah ettik. Toplayalım artık. Geliyor.
hayır, önemli değil, önemli değil.
Of.
Boş ver.
Çalışma tamamlandı.
Of.
Antikacı Kain Anglesey'e geri dönüyor.
Boş ver.
Martin'e üzerine oturulamayacak derecede hasarlı bir sandalye bırakmıştır.
Yiyemezsin.
Doğru karar vermiş olmayı umuyor.
Bazen hatalar yapıyorum. Hepimiz yapabiliriz. Özellikle de bu sektörde.
Rahatça.
Sandalyeyi kötü durumda getirdim. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Aa, iyiyim. Buraya tekrar gelmek güzel.
Bence çok şaşıracaksın.
Şimdi ne yiyeceksin?
Harika, bakalım.
Evet, bakacak mısın?
Sabırsızlanıyorum.
Anladım, şunu yiyeceksin.
Tada!
Şunu yiyeceksin.
Vay canına.
Aa, yok yiyemezsin ki.
Martin, bu şahane olmuş.
Aa, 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 aa. Bir de beni şöyle çekeceğiz. Ama başta bir çekeyim.
Evet. Oynayayım mı?
Bir dakika.
Ee, ya oynamadım çünkü.
Sen oynamadın mı?
Bir şey diyeceğim. Şu anda hiçbir şey diyemez değil mi?
Kesinlikle bayıldım.
İyi bak bakalım, belki yiyebilir.
Bu kadar iyi olacağını bilmiyordum.
Yiyebilir.
Derideki yırtıkları tamamen gidermişsin.
Yırtıkların hepsi gitti.
Çok güzel.
Deliklerin hepsi yok oldu.
Çok güzel.
Yerse ne olur? Sana zarar mı olur? Onu düşün önce.
Onu tekrar mı boyadın?
Oturma kısmını tümüyle.
Aa, evet, evet.
Ah,
Seni yesem sen beni yiyebilir misin? Onu düşün.
Kain İtalyan yapımı bu antika sandalyeyi getirdiğinde oturma kısmındaki kabartma desen çok az belli olabiliyordu.
buldum bir tane plan. Aklımda ama buraya bakma.
Çok kurumuş olan deride çirkin yırtıklar vardı. Yay sistemi bozuktu, sandalye kullanılamaz durumdaydı. Martin yıpranmış deriyi besledi, durumunu iyileştirdi, renkleri geri getirdi,
Yiyebilirsin.
Sen oynadın mı?
güçlendirdi. Yaldızı canlandırdı,
Sıra bende mi?
Bir dakika oynamadım.
yırtılmış oturma kısmını onardı. Yayları da işlevsel hale getirince sandalye tekrar kullanıma hazır.
Ya ama düşünüyorum bu sen birazcık düşünceyi mi oynadın ya?
Tabii canım, satrançta düşünmek lazım.
Koyup deneyelim.
Ama ben şimdi hiçbir işini
Aa, evet mi?
Rahat değil mi?
yiyemiyor.
Cidden öyle.
Şaşırtıcı şekilde öyle.
Hı?
Yani bir tek şunu yiyebilir.
Rahat olmasını beklemiyordum.
Görkemli bir his veriyor. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Önemli değil.
Orada sana ben ön diye
Çok mutlu oldum.
Evet.
Kaldıralım.
<laughs> seni.
Evet.
Yukarıya mı koyalım? Kaldırabilecek misin?
Tuttum. Tamam.
Çok güzel.
Evet.
Onu getirdiğine değdi mi?
Oynadın mı?
Buna üç yüz sterlin verdim.
Al oynadım, ne yaptı, ne yaptığımı bilmiyorum.
Böyle görkemli bir parça için bu hiçbir şey değil. Onu bin iki yüz bin beş yüz sterline
Aa,
Senin piyonunu yedim.
satabilirim.
Sıra sende.
Güzel.
Benim için çok iyi oldu. Sandalye olarak kullanılabilecek bir duruma geldi. En önemli nokta buydu.
Şu anda ikisini yemiyorsun değil mi?
Çok güzel görünüyor.
Hı?
İkisini yemiyorsun.
Bayıldım.
Birini yiyebilirim.
Aklımı başımdan aldı.
Hangisini?
Sence?
Burada olan şu. Bir ambarda karşınıza çıkacak, dönüp ikinci kez bakmayacağınız bir şey.
Evet.
Ama görkemli bir şeye dönüştü.
Ya ama hiçbir hamle kalmadı.
Demin piyonu niye buradan buraya çektin? Piyonu çekmeseydin piyonun atımı yiyebilirdin.
O zaman yine yapabilirim ya.
<laughs> Hayır.
Aa.
Nick Elphick Llandudno'daki atölyesinde boya ve kille çalışmalar yapıyor.
Sana bir hamle göstereyim mi?
Ressam heykeltıraş olduğu için her tür sanatsal restorasyonda onun yeteneklerine yoğun şekilde başvuruluyor.
Aa.
Nick, antikacı Rob Shaw tarafından Oxfordshire'e davet edildi.
Ben de öyle yapacaktım. Sen beni e, böyle düşünemezsin ki.
Rob'un satın aldığı nadide bir parça için Nick'in yardımı gerekiyor.
Sıra bende.
Rob,
Nasılsın Nick? Nerede ne işin dostum?
Nasıl gidiyor dostum?
Uzun bir yol.
Eteni giydiremem maalesef.
Becerili stüdyoda asla çıkaramazdım. O inanılmaz şahane bir parça.
Giydiremem.
Ona bayılacak.
Şu anda biz oynuyoruz. Sen oynayamazsın.
Harikasın. Cidden evet, çok heyecanlandım.
Hayır. Önce
Ona bakalım.
Inga inga bebek.
Zamanında yol Bu devasa bir proje.
Hi, atımı yemiş.
Bence büyük devasa kalacak. Hayranlık verici.
Artık atsızım.
Oh, aman tanrım.
Sıra bende.
Vay canına.
Bak.
Evet dostum, biliyorum.
Sen ne yedin? Yutarsın.
İyi misin?
Begüm.
Orta Fransa'daki bir ambarda
Bir şey diyeceğim,
Delirme.
bulunan bu gerçek boyutlu boğa
daha oynamadım.
Dur bir.
maskesinin tarihi bin dokuz yüz yirmilere dayanıyor.
Daha oynamadım.
Gelir gelmez oyunu bozuyor, bir dur.
Harika büyüklüğü ve kaslarıyla
Ya.
Oynadın ya, beni yedin ya, bade sıra bende.
Fransızlar Charolais bir cins.
Baba çıkayım mı? Ben çıkayım mı be?
Hala üzerinde duran kurdele bu
Al çek.
Çıkayım.
modelin muhtemelen şampiyon bir
Al çek.
Çekeyim
Hayır,
boğaya ait
arkadaşlar.
ben çekerim.
olduğunu,
Ben çekerim.
Ne ne ne?
Ben çekerim.
belki de bir ürünün reklamı için kullanıldığını gösteriyor.
Bunun ağırlığı ne kadar?
Hadi.
Bir buçuk ton civarı saf demir
Dur, YouTube'a yükleyeceğiz bunu.
Çok güzelmiş.
Senden fikir almak isterim. Bir bakalım.
Bakalım dostum.
Şunu bir şurayı ve şunu buraya koştu.
Bir heykeltıraş yaklaşımıyla sence bu parça
Aa, acaba ne
Evet.
nasıl yapılmıştır?
yapıyorsun?
Temel olarak kümes teli ve ahşaptan oluşuyor.
Şu anda bana
Bunlar ince dokunmuş bir kumaş malzemeyle kaplanıyor. Evet.
Evet.
şu anda senin bana bir tuzak kurduğunu biliyorum.
En zor kısmı kümes teli ve ahşaptan oluşan iskeleti doğru yapmak.
Ben seni yesem sonra sen beni yiyeceksin.
Burada çok kötü durumda yanılar var. Kötü restore edilmiş.
O yüzden yemiyorum.
Hepsini sökmek gerekiyor ayrıca.
Senin beni yemeni bekliyorum.
Orijinal alçıyı da boyamam gerekiyor.
Hayır. Ben seni yerim
Çünkü
Ben seni nasıl yiyeceğim acaba?
baba.
rengi de bir miktar sarıya dönmüş durumda.
Baba seni ye. Ben seni yemeyeceğim.
Aa, rengine bayıldım.
Ben de.
Sen beni yiyeceksin.
bin dokuz yüz yirmilerde göründüğü gibi görünebilirse bence çok sıra dışı olur.
Sonra sen ne yapacaksın? Yine beni yiyeceksin. Ben, sen yine beni yiyeceksin.
Bunu Fransa'dan almak ciddi bir yatırım olmalı.
Bir dakika, bir şey göstereceğim.
Bunu bulmak bile zordu.
Sen beni yedin.
Tamam.
Evet.
Evet. Bu doğru yapılırsa
Ben seni nasıl yiyeceğim?
Hayır, ben onu demiyorum şimdi bak.
inanılmaz görünür Nick.
Evet.
Tamam, sen yedin, bir öne geçtin ama.
Ne olacak dostum? Bunun üzerine biraz düşüneceğim.
Evet, tamam Nick.
Sen git, teşekkür ederim.
Telefonda konuşuruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Onu...
Bak, öne geçtin.
Ama ben yememiştim. Neyse boş ver.
Sıra bende.
Rob
Ha, doğru söylüyorsun. Fil yedim işte.
kısmı güçlendirmeye başladı.
Hayır, ben dedim ama.
Hayır, bana ne, bana ne yedim.
Evet, bunlardan iki tane keseceğim.
Hayır, ben istemiyorum dedim.
Hayır, oyun düzenbazlığı yok.
Çift koyarız. Bundan kazandırır.
Hayır, ben seni istemiyorum dedim.
Demeseydin.
Nick yapılması gereken işin boyutundan
O zaman bu
Al, taşı geri koydu oraya.
dolayı arkadaşı ve meslektaşı Jonah'dan yardım alıyor.
Oyunumuzu bozuyor. Tamam, satranç videomuzu... Anam, on dakika olmuş zaten.
Nick'le birkaç yıl çalıştım.
Kapatıyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi...
Hayır.
Bir dakika. Ba Sus bir dur.
Hayatını cam elyafla
Bade size satrancın nasıl oynanması gerektiğini ve taşların nasıl hareket ettiğini gösterdi.
Bugün ilk aşama kümes telini germek olacak.
Bir dahaki sefere uzun bir oyun videosu çekebilmek için içimde bulunacağım imkan ve şerait...
Kullanmayı. Ardından üzerine kumaş gelecek. Onu tutarken gereceğiz.
Ha neyse.
Ve çok güzel olacak.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kaide kısmını hızlıca